Yeni bir video ile herkese merhabalar. Zorlu bir 2021 yılını geride bırakırken 2022 yılını gökyüzü enerjisi bakımından incelediğimizde genel yaşam motivasyonumuza, dolayısıyla sağlığımıza da etkisi olacak önemli değişimlerden bahsedeceğim. Ay düğümleri Satürn ve Jüpiter bizlerin sosyal anlamda temel yaşam planlarımızdaki ana süreçlerimizi etkileyen önemli enerjiler olduğundan bu yıl yapacakları burç değişimleriyle oldukça değerli yansımaları olacaktır. 18 Ocak'ta ay düğümlerinin Boğa Akrep hattına geçmesiyle Satürn'ün bu yılda yine Kova burcunda ilerlemesi, Jüpiter'in yılın büyük bir bölümünü Balık burcunda geçirip sonrasında Koç burcu, Balık burcu arasında gidip gelmesiyle yaşam alanlarımızdaki etkilerinden farklı deneyimlere maruz kalacağız. Ay düğümleri bir nevi yaşam planımızı bizim gösterirken Uranyen astrolojide hayatımıza giren çıkan insanları, halkı temsil etmektedir. 2021 yılında İkizler Yay hattında insanlığı adeta kalıplaşmış inanç sistemleri bakımından abartılı kibir duygusunu törpülemeye hizmet ederken sağlıksal olarak da İkizler Yay temasıyla ateş elementi ve hava elementleriyle salgın hastalıklara vurgu yaparken akciğer ve nefes ile teste tabi tuttu. 2022 yılında Boğa Akrep hattında su ve toprak elementleriyle etkisini global olarak hissedeceğiz. Bu durumu genel sağlık koşulları açısından ele alacak olursak, su ve topraktan ibaret olan somut bedenler üzerinde atılamayan, birikim yapan toksik etkilerin deneyimleriyle muhatap olacağız. Bu durumu kısaca kanser vakalarında artış ve zehirlenmeler olarak söyleyebilirim. Tutulmaların Boğa Akrep burçlarında olacak olması hayatlarımızda adeta trenin rayda giderken makas değiştirmesi gibi makas değiştirtecek ve hayatlarımıza dokunacak etkileri açığa çıkartacaktır. Olmazsa olmazlarımızın artık tamamen değişeceğini söyleyebilirim. Bu etkileri en sert alacağımız tarihler Şubat'ın ilk haftası, 4 Nisan hatta Nisan ayının ilk haftası, 11, 12, 13 Nisan olarak insanlığın doğayı ve dünyayı sorumsuzca hor kullanması sonucu dünyasal ciddi bir durumla karşılaşabiliriz. İnsanlığın sistem tarafından adeta etik kurallarla teste tabi tutulacağını söyleyebilirim. Yıl içinde Satürn'ün bu aksı sert görünümle etkileyecek olduğunu düşünürsek deneyimlerimizde zorlanacağımızı görebiliriz. Gökyüzü hayat deneyimlerimizde bizi zorlarken Jüpiter'den de ilahi bir desteğin olması konuların yumuşamasına etki verecektir. Bu yıl maddi manevi değerlerimiz için savaşmak, somut, kalıcı durumları inşa edebilmek için mücadele edeceğiz. Dünya yaşamında para, ev, toprak, yatırımlar yanında aslında en değerli toprak yatırımımız bedenimiz, bedensel varlığımız. Uranüs'ün de bu süreçte Boğa burcunda olduğunu düşünürsek kaçamayacağımız büyük değişimlere hazır olmamız gerekecek. Bu değişimlere çok zorlanacağımız kesin. Ancak ne kadar değişime açık olur ve uyum sağlamaya çalışırsak o oranda etkisini rahatlatabiliriz. Durumu basit bir örnekle et ile beslenirken sistem gereği vejetaryen olunması gereken durumlar gelişebilecek gibi düşünebiliriz. Genel açıdan 2022 yılını sağlığımız ve bedensel etkiler olarak ele alırsak, bu süreçte özellikle küçükbaş hayvanlardan ve sulardan gelebilecek virüsler, parazitler ve enfeksiyonlara neden olabilecek sağlık koşulları gündeme gelecektir. Bu sebeple hatta salgınlar oluşabilecektir. Özellikle 17-18 Mayıs civarları bağışıklık sistemlerini etkileyebilecek yaygın enfeksiyonlara karşı tedbirli olmakta fayda olacaktır. Yine 2022 yılında kimyasal atıklardan ve radyoaktif sızıntılardan gelebilecek zararlı etkiler de bu yıl dikkat edilmesi gereken durumlar içerisinde. Özellikle radyoaktif sızıntılardan ya da nükleer termik santrallerden gelişebilecek bir takım zararlı etkilere maruz kalabiliriz. Bu konuda biraz daha dikkatli olunması gereken bir süreçten bahsedebiliriz. Hormonal sistemi, hatta üreme sistemlerini etkileyebilecek sağlık sorunları harita potansiyellerine göre kişisel bazda ortaya çıkacaktır. Özellikle kalın bağırsak, mesane ve üreme sistemleri başta olmak üzere kanser vakalarında artışların görülebilme potansiyelleri bu yıl oldukça yüksek.
2021 yılına damgasını vuran özellikle koronavirüsün mutasyonunun yayılması bu yılda olacaktır. Ancak bu yıl koronavirüsün öldürücü etkisinin olmayacağını söyleyebilirim. Fakat onun yerine ortaya çıkacak yeni mutasyonların ya da yeni bir virüsün genetik yapıları değiştirebilecek etkisinin olacağından bahsedebiliriz. 2022'de genel bir beslenme ve gıda sorunundan bahsedebiliriz. Kıtlıktan bahsediliyor, evet. Ancak şurası bir gerçek ki dünyanın insanlığa yetecek kaynakları olmasına rağmen asıl sorunun bu kaynakların sağlıklı kullanılamıyor olmasında yatıyor. Temel gıdalara ulaşabilmekte sorun olabileceğinden bu konuda gerekenlerin yapılamaması ve yaşanmakta olan bir takım koşullar insanlığı kıtlığa ve kıtlık bilincine götürebilecektir diye düşünüyorum. Akrep temasını yoğun deneyimleyeceğimiz bu süreçte akrep teması bir tür doğal seleksiyonu gösterir bize ve bu seleksiyonla dönüşümü içerdiği adapte olanların yeni başlangıçlar yapması olduğunu düşünürsek bunu dünyasal anlamda vadesi dolanların dünyayı terk etmesi olarak da söyleyebiliriz. Bu nedenle maalesef ki ölüm oranlarında bu yıl biraz artıştan bahsedebiliriz. Çok negatif konuşmayı sevmiyorum ancak göksel etkiler bir nevi yenilenme ve bu yenilenmeye doğru adeta bizleri zorluyor. Aslında tüm dünyada etkili olan ana konu kendimizi yenileyebilmemiz ve bu konuda istikrarla kendimize yeni kaynaklar, yeni alanlar oluşturabilmemiz. Aslında tüm dünyada etkili olan ana konu kendimizi yenileyebilmemiz ve bu konuda istikrarla kendimize yeni kaynaklar, yeni alanlar oluşturabilmemiz. Bunun zorluğu alışkanlıklarımızdan, sahip olduklarımızdan kolay vazgeçemeyişimiz, tutunup kalmamız ve yeniliğe açılamayışımızdan kaynaklanacaktır. Tüm yıl boyunca Satürn Kova burcunda ve Ay düğümleri de Boğa Akrep hattında tutulmaları alırken sabit burçlar olan Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçlarını oldukça sert etkileyecektir. 30 Nisan, 16 Mayıs, 25 Ekim ve 18 Kasım tarihlerinde gerçekleşecek tutulma zamanlarına özellikle 25 Ekim güneş tutulması ve 16 Mayıs ay tutulması zamanlarından çok mecbur olmadıkça ameliyat ve operasyonlardan kaçınmakta fayda var.
Mümkünse aciliyeti yoksa bu aylarda ya da hiç olmazsa 2 hafta öncesi ve 2 hafta sonrasına kadar imkan varsa, ertelenebiliyorsa tabii operasyon ya da ameliyatları ertelemekte fayda var. Sabit burçların yanında terazi, koç, ikizler, yay ve yükseleni bu burçta olanlar da tutulmalardan sağlık anlamında sert etki alacaklardır. Başaklar bu yılda sağlık alanında zorlanırlarken terazi burçlarını da yılın ilk yarısında özellikle uyku ve beslenmelerine dikkat etmelerini özellikle tavsiye ediyorum. Akreplerin özellikle yılın ikinci yarısında Eylül-Ekim aylarında kazalara ve tansiyon sorunlarına açık bir dönem içerisinde olacaklardır. Oğlaklar yıl sonuna doğru enfeksiyonlara karşı dikkatli olurlarsa yılı genel olarak sağlık açısından şanslı geçirecekler diyebiliriz. Yıl genelinde burçlar bazında genel sağlık etkilerini ayrı bir video halinde ilerleyen zamanlarda tekrar yayınlayacağız. Kısaca bu videoda şöyle bir toparlama yapmak istersek, yıl genelinde sağlık anlamında baktığımızda özellikle 2021 yılında bizleri bütün kolektifi oldukça sarsan koronavirüsün bu yıl daha önce de belirttiğim gibi öldürücü etkisinin olmadığını, bulaştırıcı etkisinin olmasına rağmen kişileri çok fazla zorlamayacağını söyleyebilirim. Ancak tabii ki mutasyonlara uğradı ve uğrayacaktır da. Yeni varyantının biraz daha sert etkilerinin olacağından bahsedebilirim. Bu durum biraz daha belki hasar verici etkileri olacaktır ama koronavirüste olduğu gibi çok hızlı bir şekilde yayılım göstermeyecektir. Ancak etkisinin sert olacağından bahsederken kişilerin genetik yapılarında, hücrelerin genetik yapılarında bir takım değişimlere sebebiyet verecek güçte etkili olacağından bahsedebilirim. Ayrıca bu yıl özellikle virüsler ve zehirlenmelerle çok muhatap olacağımız bir zaman olacağı için kirli sulara, atıklara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bu atıklardan ve kirli sulardan zehirlenmeler ve insanlığın bir takım zararlara uğramasından bahsedebiliriz.
Sert etkiler var bu sene. Dolayısıyla sağlığımız da oldukça sert etkilenecektir. Ancak burada ay düğümleri tüm insanlığı bu yılda farklı deneyim alanlarıyla teste tabi tutması demek. Bu yılınki teması biraz daha savaşarak, biraz daha sağlığımıza, biraz daha beslenmemize önem vermemizin gerekliliğini gösteriyor. Çünkü boğa akrep teması demek ölüm ve yaşam demektir. Bizlerin bu yaşama en sağlıklı, en mutlu, en huzurlu, en kaliteli bir şekilde tutunabilmemiz açısından bu ay düğümleri oldukça önemli. Bu yıl yine özellikle boğa akrep hattında boğaz ve ense bölgesiyle alakalı bir takım sıkıntılar da yaşanabilir. Burada amaç insanlığı teste tabi tutarken aslında bize anlatmak istediği biraz daha katı, kalıplaşmış fikirlerimizden, düşüncelerimizden esnememiz gerektiğini gösterecek temayı bize anlatmak istiyor. O nedenle özellikle boğa burçları ve akrep burçlarının boyun ve boğaz bölgesine, enfeksiyonlara karşı biraz daha hassas olacağından bahsedebilirim. Bir sonraki videoda yine burçlar üzerinde sağlık konusunu konuşmak üzere herkese mutlu, sağlıklı, başarılı, gönlünce güzel günler diliyorum. Mutlu yıllar.